Direkt.
Albatros, hoş geldin dostum. Emir, hoş geldin sen de.
Aracın spotlandı bende.
Ben buradan ateş ediyorum.
Hayır.
Abi kim kapattı burayı?
Ben kapattım.
Neden? Ateş ediyordum ama ben bunu. Oğlum ne yapıyorsun, boşuna ateş ediyorsun?
Yanımda Hunter geliyor. Hunter geliyor yanımda.
Handan nerede? Pardon. Abi kaç kilometremiz kaldı Emre?
5.
User joined your channel.
Evet.
User was moved out of your channel.
TS gelirsen bir şey konuşabilir miyiz acaba?
Tamamdır. Ya kim ateş ediyor ya?
Polis geldi abi, polis.
La polis geldi de
Soy sen soy.
User joined your channel.
Soy sen abi, polis geldi.
soyamıyorum ki. 3 tane polis şey var. 3 tane polis var. Soyamıyorum. Niye ateş ettin ki?
Ne yapalım şimdi, polisler çalışacağız o zaman mecbur.
Rol başlattın şimdi yani.
User was moved out of your channel.
Rol değil, rolü başlatmadan rol ihlali oldu.
User left your channel.
Polis nerede ki? Ben sesini duyuyorum, kendi yok. Ateş etmeyin dedim ben size. Bekleyin.
Abi bu yayın YouTube'a yüklenecek mi direkt?
Bakalım dostum, biz soyarsak hayırlısıyla. SLCTR kim ya?
Nasıl öldürüyor beni ya?
O polis mi o?
Sen neredeydin Kerem?
Şey demeden. Ya ben dağdaydım, adam geldi. Tırırır ateş etti, öldüm. Hiçbir şey demeden.
Hinata o, Hinata.
Yani hiçbir şey demedik.
Hellcat mi lan o?
Erkek.
Abi bir Hellcat daha gelmesin.
User joined your channel.
Tamam hadi ben çıkıyorum.
Ha, şu soygunu
Dikkat
Ben geldim.
bir başlatayım da.
edin abi.
Ha, soyamıyorum lan.
Biz geldik abi.
Tamam, dikkat edin, polis var.
Aha beyler altımızda Hunter, ne yapalım?
Benzinlik bir benzinlik bir soygun.
Bir uçun bakayım
Ya
Altımızda mı var?
helikopterle.
map'ten baktım da Hunter var ha. Hunter var altta.
Biz geldik biz. O biziz.
Polis Hunter'i var altta.
Siren açtı, siren açtı.
İzliyor.
Uzaklaş dedi bize. Çakmadan gidiyormuş gibi yapayım ben mi? Bize uzaklaş rol var diyorlar.
Oğlum.
Rol başlamış.
Ya bankayı aman banka diyorum. Benzinli soyamadım ki.
Abi sen burada beni indirsene. Burada bir beni indir. Burada çabuk beni indir be. Çabuk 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 çabuk.
Beni vurdu biri.
Görüşün var mı o evin içerisindeki öldü mü?
Ben. Vurdu biri. Kim vurdu abi?
Çabuk indir.
Hadi.
Hunter'la gelmiş abi adam.
Abi ben şimdi
Geliyorlar size doğru.
ben size geliyorum abi, bana vurmayın. Zaten ben sizin çetedeyim.
Gitme gitme, adamlar git oraya.
Gideceğim gideceğim, boşver. Hadi. İniş yap. Lan ateş! Ateş ver.
GM6 var lan.
Ateş ver. Çabuk oğlum hadi. İniş yap. İniş yapamam abi.
Aldım adamı.
Hadi çabuk.
Adamsın.
Yanınıza geliyorum abi.
Ateş açıyorlar.
Helal olsun. Ne? Oha, emniyet amiri öldürdün abi. Çağdaş abi.
Polis var benim binada.
Oha, o neydi lan öyle? Binanın içine mi girdi?
Bir tane daha geliyor söyleyeyim.
User joined your channel.
Yok oymuş herhalde.
Ha siktir ya. Nasıl öldüm be?
Ben geliyorum.
Lan tam da vurdum derken.
User left your channel.
Ahmet polis olarak
User left your channel.
destek geliyorum abi.
Ben de geliyorum arkamda.
Öldüm bile ben.
Biz herkes destek geliyoruz.
Ya siktir.
User left your channel.
Yukarıdan MS'ler uçuyor, ne yapayım?
Abi sağdan soldan sardılar ya.
İniş yapıyorlar gibi.
Ateş aç.
Alçak alçak uçuyorlar.
Ateş aç.
Buna koyayım ya.
Ben biraz Kavala'da takılacağım ya.
Kim?
Ben öldüm.
Tamam. Full rebel gözüküyor oğlum ya.
24K param var.
Helal. Full rebel gözüküyoruz oğlum.
Hunter'dakilere sıkayım mı?
Hayır antrası çünkü şey o. Kurşun geçirmez, boşuna sıkmış olursun.
Tekerlere.
Evet. Bu zor o.
Ben TS'yi sessize alıyorum.
Rol başladı mı?
Tamam.
Şimdi herkes vuruyor mu ya?
Evet. Abi bana vurmayın, ben rebelim zaten. Eğer abi.
MS helikopterini gören oldu mu?
Bunlar benzinlik rolüne dahiliz diyor.
Evet. Şey gel çağır.
Bir dakika dostum, bir dakika, bir dakika.
Tayyar abi.
Çok konuşma, bir dakika.
Geldim ben.
Siktir, bomba mı attı o ya?
Arkandayım abi, bana vurma.
MS'ler kime dahil?
Ona la.
Ha dostum ödümü koparttın ha.
38 can abi. Can bassana bana.
Adam geliyor, adam geliyor, polis geliyor. Adam hemen solumuzdan çıkacak bak.
Ben map'ten adamın yerini işaretledim, gidiyorum yani.
Ben dağdan izliyorum sizi.
Of ya, çok kötü canım.
Aynen. Sen bankayı soyuyor musun abi şu an?
Özkit yok mu? Özkit yok mu? Geleceğim yoksa.
Abi sen şu an soyuyor musun bankaya?
Şeyi soyamıyorum ki.
Ay banka diyorum.
Bir dakika dur.
Ben soyayım bir dakika.
Soy başlat.
MS'lere dalacağız mı biz?
Hunter'a bindi ya, kaçıyor.
Herkese.
Helikopterlerini bulamadım adamların ya.
Ben soymaya başladım abi.
Başla dostum başla. Adam geri çekildi, vurdum onu da.
Tamam abi hadi alırız ya.
Atış var ya.
Ben. Dağda pusuyorum ben.
Abi benim canım 38 ya.
Dur sana ben medkit vereyim.
Abi o sen misin?
Buradan medkit alamıyor musun?
Geleyim mi oraya doğru?
Ha, abi şu an alamam ki ya. Bana bir bassana abi.
Dur. Dur vereyim. Yere attım bak, al onu. Kim bu?
Adam geldi ha. Bizim.
Ha, tamam, ödümü koparttın ya, dur.
Benim.
Bir dakika arkadaşlar, burada herkes buraya toplanmasın. Sen bak şu da en son gelen şu karşıdaki küçük tek katlı evin içine girsin.
En son gelen.
Efendim.
Çık. Karşıdaki eve git.
Tamam.
Atış yedim ya.
Aa bana da sıkıyorlar.
Abi oradan ya.
Sıkıyorlar ve içeri kaçıyor.
Eğil eğil.
Abi MS'ler sıkıyor herhalde de adamları bir türlü göremedim ben ya.
Eğileyim zaten.
Ben bir tane polisi gördüm ama.
Ben de map'ten gördüm, sonra kaybettim.
MS'lerin yerini gören spotlayabilir mi?
Aa ben spot map'ten görebilirsiniz. Tam DP2'nin orada bir tane adam var. Map'ten bakın abi. Orada bir evin içine girmiş abi. Onu birisi alabilir mi? Bak şu arka, bak Arda şuraya git, şu kapıyı aç, oradan ateş et.
Aynen gördüm. Tamam.
GM6 mı lan o?
Ateş ediyorlar bak size de bulamadım.
Bir tane hunter var.
User was moved out of your channel.
Abi GM6 ya.
Kim çıktı?
Oha.
User disconnected from your channel.
Abi MS'ler ölme de bir yerden tarıyorlar, göremedim adamları.
Öldüm abi.
Abi GM6. Oradan medkit alabiliyor musun?
Ateş edeni buldum abi.
23 canım kaldı. Medkit alabiliyor musun oradan?
Ben bilmiyorum. Aman abi görüyor herhalde seni, bir yerlere ateş ediyor. Vuracağım şimdi onu.
User was moved to your channel.
Abi bak bir tane sniper var.
Biliyorum.
Onu vuramaya çalışıyorum ben.
Abi benim arkamı koruyabilir misin sen? Bak yavaş yavaş geliyor sniper.
Dostum ben şu an pert durumdayım yani. Adam bana vurdu. 23 canım var.
Abi benim de 88 ya. Ay 88 diyorum, 48.
Burada hareket edemeyiz şu an. Ben adamın ateş ettiği yönü de gördüm.
Abi şu an onları bekleyeceğiz. Onlar gelecek. Ateş.
Yakınımızda ya ateş ediyor.
Aynen abi. Şu evde.
Şu evin arkasında.
Arkamı. Aynen aynen.
Abi evin arkasında yamaçtan ateş ediyor.
Aynen abi.
GM6 buraya çok OP ya.
Map'ten görebiliyorum.
Zaten Zafir çok tehlikeli bir silah.
O onlar nereye?
Spotladım abi. Buralarda sanırsam diye.
Tam olarak kimler? Kimler? Orada. Sanırsam. Aa adam görüşümden çıktı ya.
Sniper'cı işte.
O adam çok korkuyorum. Etrafımdan gelebilir diye. Hadi abi çok az kaldı. Az daha oyalayalım.
Ben o dağa doğru gidiyorum ya.
Ben dağa gidiyorum.
Sniper şurada man. Abi Hunter galiba Hunter bot. Hunter'a birisi gidebilir mi beyler? Helikopterle sen gitsene Emre.
Sniper'cıyı vurmaya gidiyorum.
Sıkıntı. Tamam.
Of, chatte kapandı ya. Göremiyorum hiçbir şey abi.
Abi map var mı?
2 dakika medkit'im yok.
Buradan almaya çalışsan abi ya. Ben şeyi soruyorum şu an.
Ya bende var.
Ozan yanımıza gel.
Gelemiyorum sniper'cı direkt mesela şey, yani dışarı çıksam direkt görür.
Ha diyorsun.
Gidiyorum ben şu an onun arkasından.
Aa, aldım ananı avradını ya.
Ben şu an map'te hiç kimseyi göremiyorum.
Dur.
Bana da bassana abi.
Smoke'larınız varsa atın.
Oğlum adam dibimize geldi.
Var mı? Görebiliyor musun? Hadi abi çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı.
Ha gördüm. Ağzına sıçtım şimdi. Oha. Abi 2 dakika izin vermiyor ki.
Öldün mü? Aa sniper çok şey çıktı ya. İyi nişanı var adamın.
Yakalayacağım ya. Yok oğlum, duvarı taşı delip geçiyor o yüzden.
Hadi çok az daha.
Yani ben arkada duvarın arkasında dursam bile mermi geliyor.
Adam ha o zaman. Aynen abi. Emre hadi sen de bir şey yap oğlum ya. Bakıyorum bize de adam.
Vurdum. Vurdum ama ölmedi.
Harbi mi? Ha. Abi arkasından dolaşsana. Snap'in. O ya da onu oyalasana.
Öyle yapıyorum zaten.
Onu oyala bir sıkalım. Abi ona sıksana.
Oyalayamam. Açıklayayım direkt öldürür.
Sağ.
Durun ben oyalıyorum veya tamam.
Tamam. Aa, Çağdaş abi o oyalasın. Sen yap. Çok az kaldı valla.
Aa gördün mü bak.
Ah be. O game oldu.
Tekte aldı. Ama var ya kafası gözükmüyor. Bir yere yattı. İki taşın arasına girdi. Kafası bir de kamuflajlı. <laughs>
Hı.
Tekte aldı. Alır tabii abi.
İnşallah arkamdan gelmez abi ya.
Sen ama anahtarı verdim değil mi sana ben?
Hayır abi hiçbir şeyin anahtarını vermedim ama.
Helikopterin anahtarını vermedik değil mi? Tüh.
Geliyor abi birisi yavaş yavaş. Çok yavaş geliyor.
Ben geliyorum ya.
Biri bana yavaş yavaş geliyor.
Aynen para yokmuş ya. Ben parayı çektim. First aid aldık da. Kendimize geldik.
Abi neden geliyorsun o gün ya? O gün gelme o gün.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Ateş. Hansır'a bindiler.
Hunter'da camdan falan da mermi geçiyor.
Lan hiçbir şey. Hiçbir yerde.
User joined your channel.
Çağdaş abi.
Heh.